Burada sokaklar fazla çatar kovalar memurlar Çekem kovalar fazla çapar alasın buna mecburlar Çoğumuzda yaz var gözümüzde yaş diyorsun saçıma haklar Ben de hissem... Buna mecburlar ama bebek anla Ben beni öldürecek bir silahlıyım Sanki hiç istemedin beni anlamayı Yoruldum sırtımı sana yasladım Sen düşünmedin yaktın beni cayır cayır İçimde bir yerde hala sen Gözüm hep seni görüyor Ne yapayım sen söyle Seni cebimde mi saklasam Başım çok deli dönüyor Neredesin sen söyle Bize koştur dedim hale Koşturdum da hane Paket oldu hayaller Şakır mı yaktı semtimde caddeler? Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar. Çekem kovalar fazlaca para lazım bundan mecburlar. <laughs>